Biraz önce modern toplumların devlet, siyaset, sivil toplum yapısallığından oluştuğunu ifade etmiş idim. Şimdi sanki mevcut sistem içerisinde bir hak var da mesela toplantı ve gösteri hakkını dernekler, sivil toplum örgütleri kullanamıyor. Düşünceyi ifade zaten yasak. Basın abluka altında, grev yasak ve hatta kongre yasak. Pandemi söz konusu edilerek kongre yapmak da yasak. Birçok kurum ve kuruluş, dernek, sivil toplum örgütü bu kongre erteleme ve yasak nedeniyle işlevsiz hale gelmiş durumda şu anda. Ahim kararı yasak ve benzeri. Şimdi bu hukuksal olarak McCarthy'cilik anlamına geliyor. McCarthy'nin hukuku şuydu. Benim hedef aldığım bir insan suçsuzluğu ispat edilene kadar suçludur. Amerika'daki faşist McCarthy'ci zihniyet. Şimdi bakınız, bir bakan, bir cumhurbaşkanı çıkıp direkt suçlama yapıyor ve suçsuzluğu ispat edilene kadar suçluymuş oluyor. Bu McCarthy'ciliktir. Bu yönetsel olarak Bonapartizmdir ve
Anlayanlara devam et.
Seninle alakası var. Sesini kes, dinle. Seninle alakası var. Aynı sen de McCarthy'cisin.
Sayın Yayman, müsaade edin.
Şimdi ben gayet terbiyeli konuşuyorum.
Sayın Yayman.
Terbiyeye muhtaç olanlar laf atıyorlar. Sevgili arkadaşlar, bu topraklarda ilk kayyum ataması 1826 yılında oldu. 1826'da 2. Mahmut Hacı Bektaş dergahına kayyum atadı. Dönemin Hacı Bektaş mürşidi Hamdullah Çelebi'yi tutuklayıp Kırşehir Mahkemesi'nde yargıladılar. İdam etmeye yürekleri yetmedi, Amasya'ya sürdüler ve Amasya'da yaşadı, Hakk'a yürüdü. Şimdi türbesi oradadır. Bunlar 2. Mahmutçu. 2. Mahmut sivil toplum örgütlerine müdahale etti. Orduya müdahale etti. Eğitime müdahale etti. Her şeye müdahale etti. Güya kendi aklınca Osmanlı'nın devamını sağlamak, arkasından Tanzimat, arkasından İttihat, arkasından lambur lumbur gitti. Şimdi Osmanlı'yı güncellemeye çalışmakla demokrasi olmaz. Osmanlı kendini güncelleyemediği için gitti. Kendini sanatsal, kendini bilimsel, kendini yönetsel, kendini toplumsal anlamda yenileyemediği için gitti. Şimdi biraz önce üçüncü meşrutiyet dedim. Aslında üçüncü meşrutiyet kavramı da yetersiz kalıyor. Bu McCarthy'cilik, bu Bonapartizm, bu faşizm, bu tekçilik, bu ırkçılık. Ama totalde şimdi güle oynaya bir şey yapılıyor. Sanılıyor ki böyle sürgüt böyle devam edecek. Böyle devam etmeyecek. Gecenin bu saatinde bir fıkra ile bitireyim.
Adamın birisi ıssız sokakta gidiyormuş. Bir bakmış ki tuhaf bir ses geliyor. Kulak kabartmış, bu ne? Bakmış ki adam demir testereyle dükkanın kepengini kesiyor. Hırsızlık yapacak yani. Ne yapıyorsun sen demiş. Şşş, keman çalıyorum demiş. <laughs> Ya o nasıl keman sesi çıkmıyor? Bunun sesi sabahleyin çıkacak demiş. <laughs> Şimdi bu yaptıklarınızın sesi ileride çıkacak ve o ses kulağınızda, beyninizde çın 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 çınlayacak. Yaptığınızın yanlış olduğunu defalarca, aslında şu anda da yaptığınızın yanlış olduğunun farkındasınız ama bir mecburiyet var. Bu mecburiyet nasıl bir şey biliyor musunuz? Ömer Muhtar'ın filmini izlemişsinizdir. Ömer Muhtar'la başa çıkamayan İtalyan generalleri en son Graziani'yi gönderiyorlar. Graziani geliyor ve diyor ki bütün Libya'yı telle kaplayın. Ya diyorlar ki ne yapalım yani, bütün çölü niye kaplayalım? Diyor ki Duce'nin onuru için. Şimdi yapılanlar Duce'nin onuru için mi yapılıyor? Demokrasi için mi yapılıyor? İnsan hakları için mi yapılıyor? Hayır. Birincisi, teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Herkese iyi geceler.